Bundan daha güzel müjde mi olur? Merhaba, diyorsun telefonda sen. Sen ki konuşursun, derdim mi kalır? Nasılsın, diyorsun telefonda sen. Bu gece misketi çaldırmaz mıyım? Bu kenti ayağa kaldırmaz mıyım? Sesini duyup da çıldırmaz mıyım? Delisin, diyorsun telefonda sen. Sağlığını düşün her şeyden önce. Kendine iyi bak, içme her gece. Seni seviyorum, hem de delice. Bilesin, diyorsun telefonda sen. Mutluluk ne kadar kolaymış meğer. Sevginin kadrini bilseydik eğer. Kim ne derse desin, çekmeye değer. Çilesin, diyorsun telefonda sen. Çoktan terk ederdim bu şehri çoktan. Arar diye caydım her yolculuktan. Dostlar ne alemde, çoluk çocuktan. Ne haber, diyorsun telefonda sen. Sabrımı yenmese hasret nöbetim, arayıp sormaya yoktu niyetim. O anda hapşırdın, çok yaşa dedim. Beraber, diyorsun telefonda sen. Albümde görünce aklıma esti. Berbere uğradım dün akşamüstü. Resmime bakarak saçımı kesti. Severdin, diyorsun telefonda sen. Sevgi bu, insanı böyle inceltir. Aklın ermediği yere yöneltir. Sen de şiirlerinde böyle yüceltir. Överdin, diyorsun telefonda sen. Biraz da fedakar olsaydın keşke. Ne verdin destanlar yazdığın aşka? Ömründen 3 gece hepsi bu. Başka ne verdin, diyorsun telefonda sen. Hem içme diyorsun, içme de çıldır. Hem de kalk şu anda bir kadeh doldur. Hadi sağlığına, şerefe, kaldır, çınçınlat, diyorsun telefonda sen. Bu yıl kırak geçti, bahar da, yaz da, erik de olmadı, dut da, kiraz da. Neler söylüyorum, lütfen biraz da sen anlat, diyorsun telefonda sen. Ne söylersen söyle, sen ne dersen de, anlat düşmanımı düşte görsen de. Bir sigara yaksam izin versen de, devam et, diyorsun telefonda sen.
Seni dinlemekten güzel şey mi var? Çölde şırıl şırıl akan su kadar. Yeter konuştuğum, benden bu kadar. Merhamet, diyorsun telefonda sen. Gelirsem görünme, kendini gizle. Seni yağmalarım, yerim bu hızla. Yerin kulağı var, açılma fazla. Orada kal, diyorsun telefonda sen. Canım ne istiyor şu anda bilsen. Ah mümkün olsa da bulup da gelsen. Kendi ellerinde incecik dilsen. Portakal, diyorsun telefonda sen. Affedersin, bazen sapıtıyorum. Böyle saçma sapan laflar ediyorum. Kapı çalınıyor, kapatıyorum. Hoşça kal, diyorsun telefonda sen.